Trabzonspor'un nefes alacağı yer Avrupa. Çünkü Trabzonspor elbette şampiyonluk yarışının doğal adayıdır. Ama ihtimallerde sezon başı kadrolara bakıp bakıp hiçbir sene şampiyon olduğu sene dahi birinci sıraya Trabzonspor'u yazamaz. Bu eşyanın tabiatına aykırı. Dünyada da böyledir bu. Atletico Madrid'i birinci sıraya yazmaz. Ya Real'i yazarsınız ya Barcelona'yı yazarsınız. Türkiye'de de Trabzonspor'u birinci sıraya yazmazsınız. Ama Avrupa'da var olmak bu kulübün bana sorarsanız varlık sebebi. Bence taraftarın da bu anlayışta olduğunu düşünüyorum. Ve bu e, yani o gece benim bildiğim sabaha kadar uyumayan yüzlerce taraftar var. Bana sabahın dördünde, üçünde, beşinde mesaj atan, o kadarını söyleyeyim abi.
Peki. Şimdi e, bütün buralardan yola çıkar çıktıktan sonra gelelim bugüne. E, sanıyorum e, Şenol Güneş e, başkanla görüşmek üzere herhalde İstanbul'a gitti.
Bugün saat on beş gibi bir görüşme olacak diye biliyorum.
on beş gibi bir görüşme olacak. Peki e, yine haberlere yansıyan bu görüşme öncesinde e, başkanın e, aynı zamanda Fatih Tekke ile de görüştüğü söyleniyor. Bu doğru mu? Önce onu bir teyit edelim.
Ee, bir telefon görüşmesi olduğunu söyleyebilirim.
Peki bu
Yani benim aldığım bilgilerden yola çıkarak söyleyeyim.
anladım. Bu, bu görüşmede e, çıkış noktası neydi? Yani eğer Fatih Tekke ile görüşüyorsanız bir teklif e, nedeniyle görüşebilirsiniz.
Ee, o görüşmede e, nihai varılan nokta ertesi gün bir daha görüşme şeklindeydi benim bildiğim kadarıyla.
Fatih, yani e, o görüşmede herhangi bir teklifte bulunulmayıp e, önce kendi e, bir detay, detay, detayı açıklar mısın bize?
Hayır, teklif detayını bilmiyorum. Şöyle Levent abi, bir kere aramışsanız bu yani bir tekliftir. Yani teklifte bulunmamak diyemeyiz ona.
Tabii.
Bence birini aramışsanız aslında bir, bu bir en azından niyet gösterisidir. Burada birkaç sebep e, karar değişimine sebep oldu. Yani birkaç etkenden bahsedebiliriz. Bunlar benim bir kısmı kendi düşüncelerim, bir kısmı e, duyduklarımı yorumlamam olarak değerlendirebilirsiniz.
Evet.
Bir, öncelikle nihai sebep olarak, ama esas sebep olduğunu düşünmüyorum. Sadece nihai sebep olarak Alanyaspor cephesinden sadece başkan değil, e, belki Alanya şehrinden de, kentinden de e, Trabzonspor Başkanı'na yönelik sitemler. E, bu nihai sebep oldu. Ama bundan dolayı mı başkan karar değiştirdi, Güneş e, ihtimaline geri döndü, döndü derseniz ben hayır derim. Sadece bunlar belki kararı vermesini kolaylaştırdı bence. Şöyle düşünüyorum ben.
Doğal olarak Abdullah Avcı gittiğinde iki tane doğal adayı vardı ki e, bildiğim kadarıyla e, bu güçlü bir bilgi. E, Edin Terzic önerildi Trabzonspor'a ve gelmeye hazır olduğu şeklinde, yani doğru bir yol bulunursa. Ama bir bildiğim kadarıyla Sayın Başkan e, bu iki seçenekten başka bir ihtimal hiç düşünmedi. Yani bir yabancı tercihini hiç düşünmedi. Keza dolaylı olarak Sergen Yalçın ismi de gündeme gelmiştir ama e, Ertuğrul Başkan bildiğim kadarıyla Şenol Güneş ve Fatih Tekke ihtimalleri dışında bir ihtimal düşünmüyordu net bir şekilde. Hatta diyebilirim ki bence e, Fatih Tekke ismi Cuma, Cuma günü ya da Abdullah Hoca'nın gidişi netleştiğinde daha öndeydi. Ama şöyle de bir durum vardı. Takımın toparlanmaya, çabuk toparlanmaya ihtiyacı var. Fatih Tekke bir sistem hocası ve takımın değil sadece camianın A B'ye ihtiyacı var. Yani camiayı da toparlayacak bir isim. Fatih Tekke, evet gençlerin, benim kuşağım bilhassa bir, bir bakıma lideri gibi yani Trabzonsporlar için benim taraf, taraftar olduğum dönemde de. Ama Şenol Hoca daha bir hani e, gün görmüş, geçirmiş ve takımı daha çabuk mu toparlar? Bence mesela benim konuştuğum insanlar şöyle diyen çok insan vardı. E, kalbim Fatih Tekke, aklım Şenol Güneş diyor.
Anladım.
Yani bu, bu ikilemde kalbi Fatih Tekke, Şenol, e, aklı Şenol Güneş diyenlerin e, düşüncesi kazandı diyebilirim. Ama bu, şunu da söyleyeyim ki bu Fatih Tekke'nin Trabzonspor Teknik Direktörlüğü sürecini sadece biraz daha ertelemiş, daha da güçlü bir ihtimal olarak ve daha da güçlü geleceği yönde şekillendirmiştir diyebilirim.
Peki. Hı hı.
Öte yandan Şenol Hoca'nın da çok zor bir görevin altına girdiğini söylemeliyim. Özellikle dünkü Trabzonspor'u izlediğimde.
Şimdi yani girdiğini girdiğini söylemeliyim derken e, sanki olay bitmiş gibi bir önermede bulunuyorsun.
Perşembe.
Henüz o noktada değiliz, değil mi?
Ee, ama şöyle Levent abi, hani yani Trabzon'dan kalkıp İstanbul'a gidildiyse belli bir mesafe kaydedilmiştir diye düşünüyorum.
Anladım. Peki.
Ama orası Trabzon tabii, yani biliyorsunuz. Rüzgar birden eser, hava değişir.
Ama görüşme İstanbul'da oluyor.
Evet, çünkü Sayın Başkan dün maçta olduğu için ve yanlış biliyorsam babası ameliyat olacağı için İstanbul'da, o yüzden İstanbul'da oluyor biliyorum.
Evet. Evet. Peki eğer e, gerçekleşirse e, muhtemelen bir bir artı bir mi bekliyorsun?
Ee, yani ben ben karar verici olsam da öyle bekliyorum. O yüzden e, <laughs> öyle yapardım. O yüzden öyle bekliyorum diyebilirim. Şurasını tekrar söyleyeyim. Dün izlediğim Trabzonspor'un kondisyon problemi var. Dolayısıyla Şenol Hoca'nın girdiği yük öyle e, kolayca toparlanacak bir yük değil.
Trabzonspor, Enis Destan'ın sakatlık durumu hakkında açıklamalarda bulundu. Bordo Mavililerin resmi internet sitesinde yapılan açıklamaya göre, Trendyol Süper Lig'in dördüncü haftasında İlkas Eyüpspor'a konuk olan futbol A takımımızın oyuncusu Enis Destan, maç sırasında bir müdahale sonucu sakatlanmış ve oyundan çıkmak zorunda kalmıştır. Yapılan tetkikler sonucunda sağ omuz bölgesinde akromiyoklavikular bağ yaralanması belirlenmiş ve oyuncumuzun tedavisine ekibimiz tarafından hemen başlanmıştır. İfadeleri kullanıldı. Spor yazarları Eyüpspor Trabzonspor maçı için neler söylediler? Bordo Mavililer, Trendyol Süper Lig'in dördüncü haftasında Eyüpspor'a konuk oldu. İstanbul'da oynanan mücadele sıfır sıfır beraberlikle sonuçlandı. Bu karşılaşmayı, spor yazarları çarpıcı ifadelerle değerlendirdiler. İşte o değerlendirmeler. Mustafa Çulcu, Eyüpspor maçta hücum organizasyonlarında biraz daha üretken görünse de sahada seyir zevki düşük bir futbol vardı. Oynanan futbolun hakkı da beraberlikti. Hakem Atilla Karaoğlan'ın geçen hafta Antalya-Hatay maçının devre arasında yaşadığı darp olaylarından sonra bu maça atanması son derece yanlış. Belli ki hala daha Antalya'da yaşadıklarının etkisinde. Kafası meşgul ve tedirgin. Maçın kırk beş artı birinci dakikasında çevre kontrolü yapamadığı ve oyunu okuyamadığı için Eyüpspor'un çok iyi bir atağını kesti. Oyunu avantaja bırakması verdiği faulden daha değerli olurdu. yetmiş yedinci dakikada görmediği halde fal açarcasına Eyüpspor lehine bir penaltı çaldı ki tam bir skandaldı. Mendy ayağını uzatıyor, yere basmış rakibe hiçbir müdahalesi yok, Eyüpsporlu Sesler ile arasında neredeyse tır geçecek kadar mesafe var. Sesler kendini yere atıyor, hakem Atilla Karaoğlan şaka gibi görmediği halde penaltı veriyor. Devreye V A R giriyor da skandal kararı düzeltiyor. Hakemi de, maçı da kurtarıyor. Sonra hakem aldatmadan dolayı Sesler'e sarı kart gösteriyor. Bu penaltı kararını gördükten sonra FIFA hakemi buysa, varın siz gerisini düşünün. Zeki Uzundurukan, Abdullah Avcı ile yollarını ayıran Trabzonspor'da Bordo Mavili oyuncuların Eyüpspor karşısında kötü gidişe nasıl bir tepki vereceği merak konusuydu. İhsan Hoca, farklı bir on bir ile sahaya çıktı. Ama yine sahada savaşan bir Trabzonspor göremedik. Bırakın savaşmayı, sahada üst üste üç pas bile yapamadı Trabzonspor. Koskoca Trabzonspor'un ilk yarıda Eyüpspor kalesine isabetli şutu dahi yoktu. İlk yarıda daha iyi olan etkili şutlar atan taraf Eyüpspor'du. Uğurcan Çakır, yine maç boyunca muazzam kurtarışlar yaptı. Özellikle Mehmet Yam'ın karşı karşıya pozisyonunda panter kesildi Uğurcan. Yapılan onca transferlere bakıyorum da, Eyüpspor'un daha iyi oyuncular aldığını görüyorum. Yeni transferlerin bu futbolu, Trabzonspor taraftarını kahrediyor. Oyuna akıl koyacak, takımı sırtlayacak bir tane oyuncusu yok şu anki görüntüde Trabzonspor'un.
Uğurcan Çakır olmasa vay Trabzonspor'un haline. Her hoca değişikliği sürecinde neden hep İhsan Hoca kenarda? Dün oyuncu değiştirmek bile aklında gelmedi İhsan Hoca'nın. Muhammed Cham neden sahaya geç sürüldü? Enis sakatlanmasa belki de bu değişikliği yapmayacaktı. Diğer oyuncular çok mu iyiydi? Film gibi izledi maçı İhsan Hoca. Trabzonspor, neden böyle sıradan oyuncular transfer etti ya da kendi takımlarında iyi bir sezon geçiren bu oyuncular, Trabzonspor'a gelince neden tel tel dökülüyor? Bu kadro, hoca yer, yönetimi zor durumda bırakır, taraftarı da kahreder. Maalesef şu görüntüyle ligin en kötü futbolunu oynayan takım Trabzonspor. Abdullah Avcı'nın da bu kadar sıradan oyuncuların transfer edilmesinde rolü var maalesef. Bu görüntüdeki futbolcular topluluğuna Şenol Güneş gelse, Fatih Tekke gelse görüntü çok mu farkı olur? Bu hocaların ellerinde sihirli değnek yok. Ama bu iki hoca da Abdullah Avcı'dan daha iyi futbol oynatır. Trabzonspor'un Trabzonspor gibi oynaması için gece gündüz çalışması lazım. Böyle Trabzonspor olmaz. Dünyanın en büyük şehir takımı Trabzonspor, golcüsü gelmedi diye gol atamıyorsa, ortada bir akıl tutulması vardır. İskender Günen, gelinen noktada Trabzonspor'da dejavu yaşanmakta. Geçen sezon başı, teknik adam değişimi ve ardından Abdullah Avcı gelmişti. Şimdi Avcı ayrılmak zorunda kaldı. Böylesi durumda nasıl istikrarlı yapı ortaya çıkabilir? Sorgulanması gereken her başarısız sonuçtan sonra sosyal medyadan yapılan yorumlar yöneticileri yönlendiriliyorsa ve buna göre kararlar veriliyorsa, Godot bekler gibi başarıyı ve istikrarı daha çok beklersiniz. Aksal Yavuz, Trabzonsporlu oyuncuların bu kadar kötü oynamaya hakları yok. En azından insan aldığının karşılığını, futbolun hakkını teslim eder. Trabzonspor yönetimi, Trabzonspor'un borcunu sürdürebilir hale getirmek, hatta bitirmek için aylardır gece gündüz harıl harıl çalışırken, oyuncuların ödemelerini aksatmadan zamanında yaparken, Bordo Mavili takımın liglerin kötü oynayan takımların başında gelmesi, al gülüm ver anlayışıyla oynamaları Trabzonspor'un armasını taşıyan oyuncu grubuna hiç ama hiç yakışmıyor. Böyle olmuyor ama beyler.